Evet arkadaşlar, başkentten hepinize hayırlı günler. Başkentteyiz. Başkent fuar alanındayız. Ankara Lezzet Fuarı'ndayız. Gerçekten tadı. Evet Kerim Ustam, bugün gelen başkentten gelen misafirlerinize sunum olarak neyimiz var? Çeşit olarak yemek olarak.
Kuzu tandırımız var.
Hatay sofrası burası. Evet.
Kuzu tandırımız var efendim. Öncelikle.
Kuzu tandır. Evet.
Kuzu kavurmamız var.
Kuzu kavurma var.
Mumbar şırdanımız var.
Evet.
Tüm Ankara'yı bekliyoruz.
Buraya değil mi? Evet, gelsinler, tatsınlar.
Lezzetlerimizi.
Gerçekten kavurmanın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Mumbar şırdanımız var.
Mumbar şırdan.
Evet, şöyle gösterelim.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Şöyle şırdanlarımız var. Şöyle yöresel ürünlerimiz var.
Evet, şu ekmeği.
Ekmeğimiz şöyle gösterelim. Böyle taş fırınlarda yapılıyor. Çok güzel içinde.
Evet.
Peynir, zahter kekik var. Kaytaz, semizek.
Kaytaz. Onun içine ne koyuyorsunuz hocam?
Kaytazın içinde peynir var, baharatlar var.
Evet. Baharat var. Peynir var.
Sabah kahvaltılar için birebir.
Süper.
İçli köftelerimiz var.
Evet. İçli köfte. Uf. Arkadaşlar paketler halinde götürebilirler tabi. Doğal olarak.
Evlerimize paket yapabiliriz.
Ustam Kerim Ustam gerçekten bu işin piri. Zeytinyağlılar var.
Zeytinyağlı sarmalarımız, dolmalarımız mevcut.
Fiyatlar da uygun değil mi vatandaş?
Evet, fiyatlarımız gayet uygun. Tüm Ankaralıları bekliyoruz.
Evet.
Lezzet şölenine. Bakın böyle güzel güzel içli
Harika bir lezzet şöleni. Evet, görüyorum. Yavaş. <laughs> Tamam ustam. Kolay gelsin ablacığım.
Teşekkürler. Evet, içli köftelerimizi böyle küçük küçük tadımlık.
Tadımlık, evet.
Böyle yine Antep içli köftemiz var.
Evet.
Çok güzel bir şekilde servis ediyoruz. Tüm Ankara'yı bekliyoruz.
Evet. Buraya değil mi? Lezzet <laughs> fuarına. Kolay gelsin ustam.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, burası Ankara Aydınlık Evler'deyiz. ANFA fuar alanındayız. Hatay sofrasındayız. Afiyet olsun. Afiyet olsun hocam. Hepinize hayırlı günler.